Öz Erdoğan Emlak buyurun. Alo. Alo buyurun. Metin Öz Erdoğan'a rica edeceğim efendim. Kim arıyordu? Ben Fenerbahçe Spor Kulübü Halk ve İlişkiler Müdürü Bilal Aziz. Bir saniye bağlıyorum. Tamam baktır, baktırın o daireye götürün baktırın aman akıyım ya. Bak baktırın daireye çıkacağım dairesini ya. Alo. Alo. Efendim. Metin Öz Erdoğan Bey'le mi görüşüyorum? Evet buyurun. Ben Fenerbahçe Spor Kulübü Halkla İlişkiler Müdürü Bilal Aziz Metin Bey. Bir, bi dakika ya tamam kardeşim sikeceğim dairesini ibnelere ver gitsin daireyi ya. Der ne bok yiyorlarsa yesinler oğlum ya. Allah Allah amına koydumun ibnelere alo. Metin Bey. Efendim. Rahatsız ediyorum ama biz Fenerbahçe Kulübü olarak bir şeyi teyit etmek için aradık. Sizinle kombineniz var. Bir maraton... saniye, siz nereden arıyorsunuz efendim? Fenerbahçe Spor Kulübü'nden efendim. Halk Yaşıyor Müdürü Bilal Aziz Bey. Evet buyurun. Şimdi marat kombine biletinizin numarası maraton üst. Evet. F blok. Bir saniye durun bakayım. Bir saniye efendim. Ay amına koyayım kartının ya. Alo. Betim Bey sinir, Buyurun. sinirlenmeyin beyefendi bu sadece Yok, bir teyit için. Maraton üst F blok sırası 15. Doğru. Ve Koltuk numarası da 16. Doğru mu efendim? Doğru. Doğrudur efendim. Hatta iki kişilik kombininiz var. Koltuk 16 ve 17. Doğru. Doğru. Tamam. Doğru. Şimdi efendim biz de bu yarın akşamki maç için Galatasaray maçı için derbi maçı için Aziz Başkanımız küfüre karşı bir kampanya başlattı. Ve siz acayip küfür ediyormuşsunuz. Her maçta küfür. Üstelik açık farkla kazandığımız maçlarda bile... Ben böyle işi ya. Kim küfür ediyor abi ya? Şimdi sizden bir ricada bulunmak için aramadık. Yani küfür etmeyin diye zaten size daha önce bir uyarı gitmiş. Öyle sanıyorum geçen Ekim ayında. Doğru geldi küfür etmeyin dediler amına koyayım tamam dedim ben de. Hayır ertesi maç bu uyarıyı yazanlara küfür etmişsiniz ayağa kalkıp. Sizin iki kelimenizden bir tanesi küfürmüş Metin Bey. Sizi oraya kameralardan tespit Ay, kim, ettik. Kim söylüyor bunu ne, abi işte, sana ya kim dedi bunu size ya yok Met, öyle bir şey kardeşim ya. Metin Bey şu Ne küfürü amına koydumun yerinde ya. Metin Bey şu anda konuşmanızdan bile belli oluyor bu. Ne belli oluyor kardeşim? İki, i̇ki, iki laf, konuşmasını ya. iki lafınızdan beri küfür oluyor. Biz neyse uzun lafın kısası. Ee, sizin fazla vaktinizi almak istemiyorum. Biz Fenerbahçe Kulübü olarak Aziz Başkan'ın küfüre karşı kampanyası dahilinde sizin iki kombine biletinizi... Ya tamam kardeşim baş... küfüre karşı kampanya mı yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? İptal yapıyorsunuz? Ediyorum. Ne Bana ne ya? Metin Bey. Bilet... Metin, gibi, Bey. Metin Bey. Alo ya. Metin Bey. Efendim kombininiz iptal yarın akşam yok. Nasıl iptal ya? Maça gelemeyeceksiniz ben beyefendi. gelemiyorum maça amına koyayım. Kim diyor bunu ya? Fenerbahçe kulübü olarak... Sikerim belasını ya. Ben bir sürü para vermişim amına koyayım. Kombine bilet almışım. Sikerim ecdatlarını ya. Yarın akşamki maçı özel olarak güvenlik açısından küfür istemiyor başkanımız. İplelere bak ya siktimin çakalları bak, ya. Bakın görüyorsunuz iki lafınızdan değil her lafınız küfür olmaya kardeşim, başladı. Kardeşim ben maçta falan küfür etmiyorum. Kim diyor bunu size ya? Sizin, Zaten geldi bana o dedim sikerim küfürünü ben etmiyorum i̇şte dedim işte ya. alın. ya. Yani sizin küfürsüz bir anınız geçmiyormuş. Küfür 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 diyorlar. Alo Betin Bey. Efendim. Sizin lakabınız küfürbaz Betin değil mi? Yok ben emlakçı Betin'im ya. Hayır efendim. Başka benim. birini aradın sen kardeşim siktir git sikeceğim şimdi küfürünü ha. Yarın bırak akşamki maça ben. gelmemenizi rica edeceğiz çünkü kapıda yarak güvenlik... gelmeyeceğim? Nasıl gel yarak gelmem ben? Geleceğim işte. Efendim sizin yerinize biz Galatasaray dostlarımıza... Artık tekrar yarrağımın anteni. Alo Metin Bey. Ne var? Sizin yerinizi... Galatasaraylı dostlarımıza, Özhan Bey'in getireceği kafiledeki arkadaşlarımıza, yakın dostlarımıza biz Aa, sizin yerinize veriyoruz ve nasıl sizin gibi... Nasıl veriyorsun ya Fenerliler nasıl Galatasaraylılar mı? Sikerim Galatasaray'ın Özhan'ın i̇şte birlik beraberlik olsun. İtnelerinin ya. İşte birlik... bu çocukları mı gelip oturacak orada ya? İşte... Bırakın Allah aşkına ya. Nereye iptal ediyorsun kardeşim? Ben sizin sana verip mi? almışım biletimi ya. Ama ama küfüre hakkınız yok. Bizi ferah açıklamalar... Evet, hakkımız, hakkımız yok ya. Onlar da ettirmesinler amına koyma o zaman. Adam zaten başımız dertte yapmayın. Hala küfür... Ben adam şifre şey... kardeşim. Adam gibi konuşuyorum ben. Sen Siz... kalkıp da bana diyorsun ki senin Size... iptal edeceğiz. Alo Metin Bey yapabileceğim bir tek şey var. Asiktir. Fena başı Yarın size bir gecelik maç için Lig TV paketi hediye edeceğiz. Ya sikerim onların paketini ağa. Ya yani maçı, adamı affetmeyin, ayar etmeyin adamı ya. Maçı televizyondan seyredebileceksiniz beyefendi. Kardeşim kaybette. benim paketim maketim var, liktivim var evde. Ben evde rahat seyredemiyorum, deşarj olamıyorum ya. O zaman evde Yıkıp kalın. Yıkıp lazım kardeşim Alo, ben. Alo, Metin Bey, deşarj Siz... olmak istiyorsan tuvalete git kardeşim, beni de kızdırma şimdi. Ne bağırıyorsun lan sen, dallama. Ne zannediyorsun lan sen kendini? Sinir bozunuz. Sen seni oraya koyanın tamamına koyayım, senin gibi oraya... Ne, ne biçim adamsın sen lan? Alo sizden özür diliyorum sinirimi ben çok kaybettim çünkü çok küfür ettiniz. Bu telefonun başından beri küfür ediyorsunuz. E yeter ama Metin Bey ben de insanım. Bilal Bey ama siz de üstüme geliyorsunuz ya çok özür dilerim. Ben aslında öyle küfür eden bir insan ha, değilim ama. Bakın şimdi Metin e işte bakın farkında olmadan ediyorsunuz galiba. Farkında olmadan ediyorsunuz Metin Bey. Çok özür diliyorum. Tamam tamam peki Metin Bey ben bu özrünüzü büyük başkanımıza Aziz Bey'e ileteceğim. Eminim eminim ki kabul edecektir. Peki çok teşekkür ediyorum ilginiz için çok sağ olun. Ben bu akşam gerçekten yarın akşam için maça gitmeyi istiyorum. Bu akşam da arkadaşlarla konuştuk. Onlar da gelecek benimle birlikte. Metin Bey yine e, Aziz Başkan kabul etse de yarın akşamki maça kararımız kesin iptal oldu kombineniz. Yarın maça ya. gelemeyeceksiniz efendim. Astıklar ya nasıl oluyor iptal oldu Gelemiyorsunuz ya. Gelemiyorsunuz efendim. E o zaman niye başkana neye söylüyorsun ki da? neyi söylüyorsun ben maça gelemiyorum. Ben da. sadece özrünüzü ileteceğim ama maça gelemeyeceksiniz efendim bu kesindir. Kapıda güvenlik görevlileri isminiz cisminiz her şeyiniz evet. fotoğrafınız her şeyiniz orada evet. giremeyeceksiniz kapıdan lütfen boşu boşuna gelmeyin efendim. Evet. Sokarım özrünü o zaman niye özür diliyorsun ki ya. Özür dileyeceğin de ne olacak kardeşim o zaman? Ben maça gelemiyorsam niye özür diliyorsunuz ki? Özür dileyen sizdiniz. Biz değiliz. Ya sikerim boş boşversene. Özür mü özür dileyemem bana yapayım ya? Beyefendi konuşmalarınıza dikkat edin. Boş ver bırak Allah aşkına ya. Ben maça gitmek istiyorum kardeşim. Sokarım özrünü İşte bu ya. yüzden gelemeyeceksiniz maça. Galatasaray dostlarınıza karşı kesinlikle böyle küfürler duymak istemiyoruz. Ya bırak sikerim. Sikerim. Ya Galatasaray, ya. Galatasaray kim ya? Boşver adamın asafını bozmayın ya. Gidin ya. Kafayı mı yedirteceksin bana kardeşim amına koydumun yerinde ya. Tamam herhalde görüşme burada sona erdi. Onun için Ya de, bırak başlarım görüşmesi. Gelemiyorsunuz. Gelin belasını ya. Maça artık amına koydumun yerinde ya. Ne görüşmesinden maç, maç? Yok. Arıyorsun yok. beni dal yarak. Maç yok. Ne maçı yok, yok dal ya, arıyorsun beni. Yok. Ya bırak git işte kapat telefonu ya. Alo. Alo Metin Bey. Efendim. Kapatacağım telefonu ama ben Fenerbahçe Spor Kulübü'nden değilim. Ne kimden olursa ol bana ne ya. Ben Cem Cemiray burası el 101. Bu bir telefon şakası. E Sokayım de... telefon şakanı Rı... ona Cem da Cem Cemiray'la da el 101 <laughs> sikiyim radyosunu da. Aslıkları getir lan manyak ibne götüren. <laughs>